O geliş.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yeni bir seriye başlıyoruz. Yani iki tane serimiz olacak. Birisi e, böyle böyle bir yer olduğuna bakmayın. Lan yapma. Lan. Heh. Şimdi bu yer var ya, bu yeri böyle istediğiniz şeylerle dolduracağız.
Gel gel.
Yorumlarınızı bekliyoruz. İlk olarak şurayı düzen, düzenlerim ben videodan sonra.
Vurma vurma tır aşkım.
Böyle şey yapacağız böyle. İstediğiniz şeyleri buraya inşa edeceğim. Ee, mini olabilir, büyük olabilir. Lan bu ne?
<laughs>
Evet arkadaşlar, dediğiniz dediğim gibi yapacağım. İstediğiniz şey yapacağım.
Abim gerçek hayattaki hali kadın. Bu arada gerçekten aşk kuşko bir tırı var.
Evet arkadaşlar, şu şekilde dediğim gibi istediğiniz şeyleri buraya yapacağım. Ağaçlar falan alırım. Biter yani arkadaşlar, ona göre.
Arkadaşlar
Yorumlarınızı bek Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım, benim canım arkadaşlarım. Abone olun.
abone olun.
Arkadaşlar abone olmak zorunda değilsiniz ama istiyorum ben. Olun lan.